Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri iki bin altı yılına götürüyorum. Beyazlarda Anatoly Karpov, siyahlarda ise Magnus Carlsen. Eski dünya şampiyonu Karpov ile geleceğin şampiyonu Carlsen'in ilk karşılaşması. Hazırsanız oyuna başlayalım. Karpov oyuna at F üç hamlesiyle başlıyor. Reti açılışı. At F altı, C dört. Oyun İngiliz açılışına döndü. D beş karesini kontrol ediyor. C beş. İngiliz açılışı simetrik varyant. Carlsen D beş karesini kontrol ediyor. G üç. Karpov G iki karesinde filine yer açtı. Fianchetto yapısı oluşturacak. G altı. Carlsen de G altı hamlesiyle filine yer açıyor. Filini uzun çapraza yerleştirecek. Fil G iki. Fil uzun çapraza yerleşti. Fil G yedi. Taraflar merkez piyonları ile ilgili tercihlerini sonraya bırakıyor. Kısa rok. Fianchetto yapısının en büyük artısı uzun çapraza güçlü bir baskı kurması ve şahı iyi savunmasıdır. G iki ve G yedideki fil merkeze dolaylı baskı yapar ve rok sonrası şahın etrafındaki zayıf kareleri korur. Ama dikkat edilmesi gereken bir yönü de var. Bu fili kaybedersen şah kanadın savunmasız kalabilir. Ayrıca yapı çok sabit olduğu için yanlış plan yapılırsa geri dönmek zordur. At C altı, Carlsen atını, filini ve piyonları merkezdeki koyu renkli D dört ve E beş karelerini kontrol edecek şekilde konumlandırdı. D dört. Karpov burada D dört sürerek simetrik yapıyı bozuyor ve merkeze doğrudan müdahale ediyor. Bu hamleyle oyun daha keskin hale gelir ve fianchetto filinin etkisi artabilir. C alır D dört, at alır D dört. Değişimler sonunda Karpov yarı açık D dikeyine sahip olurken Carlsen'in de yarı açık C dikeyi bulunuyor. Kısa rok, Karpov fianchetto fili ve C dört piyonuyla merkezde açık renkli D beş ve E dört karelerinde hakimiyet kurdu. At C üç, Karpov D beş ve E dört karelerindeki kontrolünü artırıyor. At G dört, filin çaprazını açtı, atı almak istiyor. E üç, atı destekledi ve vezirin çaprazını açtı, atı istiyor. D altı, E beş karesini kontrol ederken filin çaprazını açtı, atı koruyor. H üç, atı istedi ve H iki karesinde şahına yer açtı. At G E beş, at merkeze yerleşti, C dört piyonunu kazanmak istiyor. B üç, C dördü destekledi. At alır D dört, Carlsen merkezdeki atı kırıyor. E alır D dört, atı istedi. D dört piyonu Karpov'a alan üstünlüğü veriyor. At C altı, Carlsen iki aletle D dörde yükleniyor. Fil E üç, D dördü korudu. Fil D yedi, Carlsen filini gelişti.
Vezir D iki. Karpov vezirini gelişti. Kaleler arasındaki bağlantıyı sağlarken C üç atını destekliyor. Vezir A beş. C üç atına baskı oluşturuyor. Kale F D bir. D dört desteğini artırdı. Kale A C sekiz. Carlsen kalesini yarı açık C dikeyinden oyuna giriyor. Kale A C bir. C üç atını destekledi. Kale F sekiz. Burada siyah E yedi piyonunu desteklerken ileri D beş sürüşü için zemin hazırlıyor. Bu sürüş konumu açabilir, merkeze baskı kurabilir ve taşlara daha fazla alan kazandırabilir. D beş atı istedi ve alan kazandı. Ayrıca siyahların E beş sürüşünü engelliyor. İleri D beş yapılırsa geçerken alma, D alır E altı var. D altı piyonu zayıf kalacak. At B dört. Carlsen atını tehditten çıkıyor ve A iki piyonunu almak istiyor. At B bir. Vezirin çaprazını açtı. Atı açmazı alıyor ve A üç sürüşünü hazırlıyor. Carlsen atla A iki piyonunu alırsa vezirini kaybeder. Ya da vezirle A iki piyonunu alırsa atı kaybeder. B altı. Filin A yedi piyonuna bakışını engelledi ve filin önünde sağlam bir piyon duvarı oluşturdu. Bu E üçteki filin etkisini azaltıyor. A üç atı istedi. At A altı, B dört. Vezir kanadından alan kazanıyor. Veziri istedi. Vezir A dört. Vezir tehditten çıkıyor. Fil D dört. Karpov Carlsen'in fianchetto filini almak istiyor. Fil alır D dört. Vezir alır D dört. Karpov Carlsen'in fianchetto filini değişmeyi başardı ve vezirini merkezileştirdi. Bu konumu incelediğimizde Carlsen'in atı tahtanın kenarında etkisiz kalmış, veziri ise pasif bir karede hapsolmuş durumda. Taşlar oyuna dönemiyor ve konuma tam anlamıyla etki edemiyor. B beş. Carlsen B beş sürerek A yedideki piyonunu feda ediyor. Bu hamleyle hem C dört piyonuna baskı kuruyor hem de pasif kalan taşlarını aktif etmeye çalışıyor. Yani taşlarının problemlerini çözmek için bir piyon fedası yapıyor. Vezir alır A yedi. Karpov bir piyon öne geçti. At C beş. At boşta gibi dursa da Karpov B alır C beş yaparsa vezir alır A yedi var. Karpov vezirini kaybederdi. Vezir alır A dört. At alır A dört. C dört piyonu istek altında kaldı. C alır B beş. At B iki. Kaleyi istiyor. Kale E bir. At D üç. Çatal atmış gibi dursa da kale alır C sekiz. Kale alır C sekiz. C dikeyinin kontrolü Carlsen'e geçti ve Karpov'un kalesi istek altında kaldı. Bu konumda Karpov'a üstünlük verecek hamle kale alır E yedi idi. Ancak bu hamle siyah kalenin kale C bir ile birinci yataya inmesine izin verecekti. Karpov baskı altında kalacaktı. Buna rağmen kale alır E yedi sonrası A ve B dikeylerindeki piyonları Karpov'u kazanca götürürdü. Devam yolları karışıktı ve Karpov birinci yatayı rakip kaleye bırakmak istemediği için bu riske girmedi. Kale D bir atı istiyor.
At B iki. Şah F bire kaçarsa fil alır B beş tempoyla kaleyi isteyerek gelir. C bir karesini de kale kontrol ediyor. Kale birinci yataydan ayrılırsa kale C bir çatal atıp atı kazanır. Kale E bir, at D üç. Aynı konuma ulaşıldı. Burada Karpov'u kazanca götüren örnek bir devam yolu olarak kale alır E yedi, kale C bir şah. Birinci yataya iner. Fil F bir, fil alır H üç. Açmazdaki file olan baskıyı artırdı. At D iki. Fili koruyor. Şah F sekiz. Kaleyi ister. B altı. Kaleyi bıraktı. Şah alır E yedi yapılırsa B yedi. Vezir terfisi engellenemez ve Karpov oyunu kazanırdı. Nerede kalmıştık? At D üç. Karpov kale D bir geliyor. Taraflar beraberlikte anlaşıyor. Carlsen materyal olarak iki piyon gerideydi ama bu konumda at B iki ile kaleye baskı yapacaktı. Karpov'un kalesi birinci yatayı bırakamıyor. Kale C bir çatal atar ve atı kazanır. Carlsen at B iki geldiğinde geriye iki tercih kalıyor. Kale F bir gelirse fil alır B beş. Tempo ile kaleyi isteyerek gelir. Bu yüzden Karpov kale E bir geldiğinde bu hamleyle konum üçüncü kez tekrarlanacaktı ve oyun kuralları gereği beraberlikte sonuçlanacaktı. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.